İran İslam Devrimi lideri Ayetullah Ali Hamaney A B D ile olası işbirliği için üç şart sundu. Bunları Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e desteğini kesmesi, bölgedeki askeri üslerini kapatması ve bölgeye müdahale etmeyi bırakması olarak sıraladı.
انقلاب با همدیگه سازگار نبود. من اینو میخوام.
A B D'nin İslam Cumhuriyeti ile sorunu özünde doğuştan gelen uyumsuzluk ve çıkarların çatışmasıdır.
اسلامی و آمریکا یک اختلاف تاکتیکی نیست، یک اختلاف موردی نیست،
İran İslam Devrimi lideri Ayetullah Seyyid Ali Hamaney, Washington'dan gelen olası işbirliğine dair mesajları değerlendirdi.
یک اختلاف ذاتی است.
Sunduğu ağır şartlarla kapıları kapattı.
در این اواخر همه دنیا دیدن، همه دنیا
Eğer A B D Siyonist rejime desteğini tamamen bırakır, askeri üslerini bölgeden toplar ve müdahalelerini sonlandırırsa bu konu incelenebilir.
محکوم کردن، پشتیبانی می‌کنه، حمایت.
Elbette bu şu an ve yakın gelecekle ilgili değildir.
با این وضع همراهی با ایران
Ayetullah Hamaney, A B D ile sorunların bin dokuz yüz elli üç yılında dönemin İran Başbakanı Musaddık'a yapılan darbeyle başladığını belirtti. A B D'nin Tahran Büyükelçiliği'nin dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ele geçirilişinin yıl dönümünü değerlendirdi.
تاریخی یه چنین روزیه.
Öğrencilerin A B D Büyükelçiliğini işgal etmesi İran halkının şeref ve zafer günüdür.
سه آبان روزی است که دانشجوهای ما
İran tarihinde hem zafer günleri hem de zayıflık ve çöküş günleri vardır.
رفتن آمریکا رو، یکی از روزهای
Her ikisi de ulusal hafızada korunmalıdır.
ما
Büyükelçiliğin işgali, A B D hükümetinin gerçek kimliğini ve ayrıca İslam devriminin gerçek kimliğini ve özünü aydınlattı.
قدرت به سفارت او تهاجم کردن.
Hamaney'in kırk altı yıl önce ele geçirildiğini belirttiği Büyükelçiliği Ulusal Kanal görüntüledi. Casusluk yuvası adı verilen elçilik binası İran İslam Devrimi öncesi A B D tarafından Batı Asya'daki operasyonlar için merkez olarak kullanılmıştı.
dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde üniversite öğrencilerinin öncülüğünde İran halkı burayı işgal etti. elli iki Amerikalıyı veya, veya yerel çalışanları burada rehin aldı. Tam dört yüz kırk dört gün süren rehine krizi sonrası o rehineler serbest kaldı ve A B D ile diplomatik ilişkiler o dönemden itibaren tamamen kesildi.